Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, dün akşam gerçekten e, o kadar çok korktum ki sebebi de şu. Dün akşam hayvanlarımı bulamadım arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir buçuk saatlik e, bir arama sonucu bulabildim. Hayvanlarımın e, üzerindeki ziller yeterince iyi değil. Yani küçük ziller arkadaşlar. O yüzden şu anda e, hemen videomun başında e, buradan başlamak istedim videoya daha doğrusu. Şu an ne yapıyorum? Şu an hemen e, yakın bölgemizde bulunan, yani burada bulunan bir tane e, bu hayvan e, malzeme satan bir yer var. Şimdi oraya gideceğim hızlı bir şekilde. Hemen bu zil değil de çan olanlar var arkadaşlar. Bu büyük olanlar. Şimdi tam da ismini ben de bilmiyorum da. Şimdi e, inşallah orada bulabilirim. Orada daha önce zillerden falan görmüştüm de. Şimdi bakalım e, kontrol edeceğim, bakacağım. Eğer en büyüklerinden eğer orada bulabilirsem onlardan alacağım. Çünkü dünkü yaşadığım korku bana yetti. Yani bir buçuk saat hava karardı. E, yanımda fener lamba falan vardı ama hayvanlarımı e, bulamadım arkadaşlar. Yani ormanın içine kadar gitmişler. E, zil sesini de duyamıyorsunuz. Hele ufak bir rüzgar varsa hiç bulamıyorsunuz. Arazi malum çok dik bir arazi olduğu için aşağı indiğiniz zaman yukarıdaki ses gelmiyor. Yukarıdan aşağıdaki ses gelmiyor. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şu çanlara bakayım. Çanları alayım. Bakalım ee, tabii dışarıdaki hemen bu çanları bağlayamayacağım da e, hayvanları bulunduğu yere içeri sokup bu şekilde e, hem tarladan getireceğim bugün. O şekilde çanları bağlamaya çalışacağım. Çünkü dünkü korku bana gerçekten yetti. E, aslında vardı planımda o, duyamadığım için ama bir şekilde zaman bulamadık, erteledik. Artık bugün akşam saat, şu an saat beş civarı, zaten altı gibi falan gitmem lazım. Hava kararmadan bir saat önce gidiyorum artık garanti olsun diye. Neyse ben şu çanlara bir bakayım arkadaşlar. Tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda e, Yutong malzemelerimiz geldi. Bu malzemelerle hem çiftliğin içinde e, bir bölüm açacağız. E, hasıl üretimi için. Aynı zamanda e, buradaki garajımızın etrafını komple e, kapatmayı planlıyoruz inşallah, kısmet olursa. Bir de şurada kazan dairemiz var. Kazan dairesinde olan bölümü şurada elimle göstermeye çalışayım. Orayı yıkacağız arkadaşlar. Çünkü her sene benim oradaki bacam çöküyor maalesef. Orada öyle bir sıkıntımız var. Fatih abi, bu malzeme ne abi?
Evet. Gaz beton.
Ney beton?
Gaz beton.
Gaz beton mu?
Evet.
Hani Yutong'tu?
Bir adı hitam tabii canım.
Sen bizi mi kandırıyorsun? Ne yapıyorsun? Yutong mu gaz beton mu?
İki ismi var abi.
Bu kırılanlar ne olacak?
Bunlar zaten şey yok bunda ya.
Nasıl bir şey yok onda? Kırılanlar hesaptan düşeceğiz mi?
Şey ya. Sıkıntı yok.
Diyorsun. Abi e, şaka maka da bu e, Yutong ne geçiyor değil mi?
Evet.
Şey, ebatları ölçüleri ne bunların?
kırk santim, on santim.
kırk santime.
on.
altmış değil miydi? Mustafa amca altmış falan diyordu.
Kaç bu? yirmi, kırk, elli ya.
Abi karar ver. Mustafa amca, Mustafa amca altmış değil.
elli, elli, on.
Sen kırk diyorsun.
Hayır ya, altmış yok ya.
Sattığım malın daha ne olduğunu bilmiyorsun.
altmış yok.
Senin kafa iyice yanmış galiba.
Ha.
Ama maşallah ama güzel çalışıyorsun Fatih abi. Sabah kaçta uyanıyorsun?
Ha?
Sabah kaçta uyanıyorsun?
Altı buçuk.
Akşam kaçta eve gidiyorsun?
Bir.
Bir. Ama harbiden maşallah ama. Do- Dolmuşlar bile senden daha fazla şey, sen, senin kadar çalışmıyor ya. Bunlar şimdi yalıtılma değil mi malzeme? Şimdi ben bunu bu garajın etrafına komple kapattım ya abi.
Evet.
Ee, bir daha böyle sıvı vesaire hiçbir şey yapmama gerek yok değil mi?
Yok ha.
Bitti. Peki bu bir tuğlanın e, kaç tanesine bedel?
Beş tanesi.
Nasıl beş tanesine?
Ya tuğlayla bunu kıyaslama ya. Tuğla şey, şey yapıyor. Sıcak soğuk geçiriyor.
Tam kaçırıyor, o ayrı bir şey de. E, mesela tuğlayla hesaplama yaparsa hangisi sence daha karlı? Isı yalıtım boş ver şimdi.
Sıcak bu pahalı ondan değil mi? Tuğladan.
Tam bu pahalı ama ömürlük. Sıva derdi yok.
Ömür yok aynen. Sıvı derdi yok. Yapsa bile altı sıvı yapıyorsun üzerine.
Anladım. Ama ben sıva yapmasam bir problem olur mu?
Hiç sıkıntı olmaz.
Kaç sene ömrü var sence?
Ee, gider o ya. otuz sene gider.
Gider diyorsun yani. İyi.
Sene bizi gömer abi.
İkimizi gömer mi?
Aynen.
İyi o zaman tamam. Sıkıntı yok.
Sen sıkıntı etme.
Sen şu kamyonun arkasına bir tane forklift ayarlaman lazım.
İnşallah sene yolunda yapacağız.
Onunla mı yapacaksın? Bu kamyon kaç kilometrede?
doksan.
doksan bine geldi mi?
Evet.
Kaç sene oldu alalı?
İki.
İki senede doksan bin yaptın bu kamyonla. Hem de bu köylerde.
Evet. Tek, tek köy ha.
He?
Şehir içi yok.
Bu gırlanda ne olacak abi, sen bana onu söyle.
Ya bunlarda bir şey yok ya.
Nasıl bir şey yok ona da ya?
Onlara, onlara adam kullanacak ya.
Ha, ben onları hesaptan düşerim bak. Sayarım tek tek. Anlaşırız sonra.
Aynen.
Evet arkadaşlar, e, indirme işlemi de bittikten sonra ustalarımız gelecek inşallah kısmet olursa. Hem burayı hem asıl için e, hem de şu kazan dairesini. Aslında kazan dairesini falan yapacaktım. Çünkü her sene orada benim e, bacam yukarıdan gelen çatı kar tutmadığı için e, sürekli benim her sene en az iki üç defa bu baca komple gidiyor arkadaşlar. Hem oraya kapattıracağım. Hasıl için içeride bununla bölmeye karar verdik. E, içerideki alan büyük olduğu için tekrar sökmeyiz diye. Dedik ki yapmışken dedik bu garajı da yapalım. Fatih abi. Ee, bak şimdi. Şu şuradaki çıkmayı görüyor musun?
Ha.
Şuradaki çıkma. Ee, ufak bir planda değişiklik oldu. Daha Mustafa amca da bilmiyor. Orayı yıkacağım. Oraya tavuk, gaz ve köpeklere bu boydan boya oraya bir bölme daha yapacağım. Mustafa amca sana hesabı verir. Tamam mı?
Ama o zaman şey.
Yani tavuklara bir bölüm yapacağım. Gazlara bir bölüm yapacağım. Bir de köpeklere bölüm yapacağım yapmışken.
Oo.
Yani ona göre bundan mı olacak?
Suyla.
Nasıl olacak? Tuğlayla mı yaparız onu?
Suyla olur ya.
He?
Tuğla da olabilir ona.
Ya tavuklar kalacak işte. Gazlara bir bölüm yapacağım. Bir de köpeklere. Yani ekstra bir çıkma yapacağım oraya.
Neyle yaparız onu?
Altına hesap yaparız ya.
Tamam, onu Mustafa amca.
Bunun altını bir atmadan önce bundan sonra öldürürüz.
Evet arkadaşlar, biz e, indirmeye devam edelim. Bu bitsin. E, diğer işlemlere de başladıktan sonra, ustalarımız falan geldikten sonra, çünkü orada ileride bir kapkaç işimiz var. Gelen ustamız onu da yapacak. Mustafa amcamız onu da yapacak inşallah. Evet, zilimi aldım geldim arkadaşlar. Şimdilik bunu bulabildim. Aslında benim aradığım tam olarak bu değildi ama bu e, nasıl anlatayım size? Aslında bu zilin büyüğü. Yani benim aslında aradığım çan gibi bir şeydi ama şu an burada onu bulamadım. Artık merkeze gitme tekrardan bakacağım. O yüzden bir tane aldım. Şu anda e, hayvanlarımın olduğu yere geldim. Şu anda yine zil seslerini maalesef yine duyamıyorum. Hemen bir an önce şimdi e, o dağın diplerine tekrar inip bakalım arayacağım. İnşallah e, bulabilirim. Çünkü dün akşam gerçekten bayağı bir korktum arkadaşlar. Yani bulamadım hayvanlarımı. Şimdi malum buraları sürdüğümüz için artık buralarda ot yok. E, dağın dibinde falan bayağı bir ot var. Oralara gidiyorlar. Hatta ormanın içine falan giriyorlar. Şimdi ben zaman kaybetmeden hemen gireyim bakayım nerede bulabileceğim bakalım bu akşam. Evet arkadaşlar, e, tarlanın şu an sonuna geldim. Seslerini duydum. E, bugün rüzgar da yok. Rüzgarlı olduğu zamanlarda yani bu imkan yok, duyulmuyor. Şu an tarlanın tam sonundayım ve ormanın içine girmişler gene. Dün bulduğum yerde. Hatta şu anda o kadar da uzak e, da değiller gibi. Dün buradan bir girdim. Yani dün toplamda bir buçuk saat falan sürdü. Akşam artık iyice hava karardı. Yani bulamayınca da korktum işin açıkçası. Dün bayağı bir korktum yani o korku bana yetti. Hayvanlarımı bulamayacağım diye. Evet, şu anda zaten akşam da oldu. Birazdan bir on beş yirmi dakikaya hava kararır. Şu an seslerini duyuyorum ama dün akşam da gene buradan girmiştim. Bayağı bir sonuna kadar gitmiştim yani. Daha aşağılara kadar gitmişler. Anca bulabilmiştim. Burada. Gerçi bu ormanın ileride dedem şu kenarları falan komple avluyla kapatmış yıllar önce de orada bir sıkıntımız yok da. Dün bulamayınca ister istemez acaba bir yerde kaçak mı var? Nereden sızdılar? Ya burada bile mantar çok var ya. Yani burada da inanılmaz derecede mantar var. Aşağıdaki tarlada geçen mantarları görmüştüm. Şöyle göstermeye çalışayım elimden geldiğince. Evet, bir tanesi burada. Bak, mantarları parçalamış sanki. Evet, bunları da parçalamış. Bunlar mantarı yiyor mu? Anlamadım ki. Her yer mantar. Daha hala birisine şunu gösteremedim. Güzel. He? Zil aldım sadece. Heh, diğerini aldım zili. Evet arkadaşlar, burası aynı zamanda bu alternatif yolumuzun girişinin biraz daha ilerisi. Burası komple dağ yolu diye geçiyor bizim burada. Bu yol şöyle devam ediyor. Geçen hatta motocrossçu arkadaşlar falan gelmişlerdi. Güzel, burada güzel bir motocross yapmışlardı. Diğeri nerede? Ha, bu zilini koparan bu. Diğerinden inşallah söküp buna takacağım. Ona da bu büyük zil takacağım da.
O nerede? O da sesi bir yerden geliyor ama nerede? Normalde bunlar birbirlerine ayrılmaması gerekiyor. Hiç ayrılıklarını görmedim ben ama. Gel kızım. Gel. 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 Aşağı inme. Gel kızım gel. Nerede acaba? Duyulmuyor işte. Şu zil o kadar çok önemliydi ki erteledim, erteledim, erteledim. Dün o korku bana yetti. Bakayım nerede? Heh, buradaymış o da. Tamam. Duyulmuyor ki zili. Ben ee, zili almakta haklıydım da çok da geç de kaldım açıkçası. Evet, bu da böyle ormanın içi komple. Gel, gel. Evet, bakalım inşallah değiştirebileceğim arkadaşlar zilini. Bakalım zincirli falan ama artık bunları içeri alıp da bir şekilde yapmam lazım bunları. Bakalım. İnşallah yapabilirim. Evet, sanki bu hayvanın yürüyüşünde bir sıkıntı var. Dün de ben bunu fark ettim de arkadaşlar. Bakın sol ayağını sol dışa doğru açarak gidiyor sanki. Yani dün de ben bu yürüyüşü fark ettim ama böyle sağına soluna baktım. Herhangi böyle yara bere bir şey de göremedim. Diğerlerine baktım. Diğerlerinin yürümesine baktım. Yani bu biraz daha farklı yürüyor. Sanki sol bacağında bir sıkıntı var gibi ama tam olarak ben de anlayamadım. Yani sağına soluna bakmaya çalıştım. Herhangi bir yara bere, herhangi bir şey de göremedim. Neden böyle yapıyor onu da anlamadım. Ama değişik yürüyor. Yani neden böyle oluyor hiçbir fikrim yok. Bu arada aslında motosikletle gelmiyordum da zil almaya gittiğim için direkt tarlaya geldim hayvanlarım hemen zaman kaybı olmasın diye. Çünkü yaklaşık olarak beş altı günden beri artık normal yürüme git gel yapıyorum. Artık böyle ilk zamanlardaki gibi koşma yapmıyorlar. Ama bu hayvanın yürüyüşünde bence bir sıkıntı var. Şöyle uzunları yakayım tekrar bakayım. Evet, bence bir sıkıntı var bunun yürümesinde ama tam çözemedim olayı. Olmadı bir bir daha bakayım, olmadı veteriner falan çağırmam lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Çünkü böyle yürümemesi lazım. Bu hayvan böyle yürümüyordu çünkü. Sol bacağını böyle sol dışa tarafa açarak yürümeye başladı. Eğer bir fikri olan varsa arkadaşlar ya da böyle bir şey yaşayan var mı bilmiyorum ki. Hadi kızım, hadi. Bak bak yerdeki elmaları yiyeceğim diyor işte. Dünya elma yediler orada var ya. Düşen elmalardan var ya. Dünyanın elmasını yemişlerdir. Kimisi de boğazında kalır dedi. Kimisi de, de elma tutar dedi. Allah'a çok şükür öyle bir şey yaşamadık.
Elmayı iyi sevdiler. Evet, ben devam edeyim bakayım arkadaşlar. Bunları içeri koyacağım şimdi. İnşallah şu zilini değiştirebilirim. İnşallah bir problem yaşamam. Çünkü dışarıda mümkün değil, durmazlar da. İçeride artık bir şekilde yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Evet, biraz zor oldu ama yaptım arkadaşlar, çok şükür. Gel bakayım kızım buraya. Gel. Evet, bu diğerine göre bayağı bir sesi fazla çıkıyor. Gel bakayım buraya. Ama diğer o çanı da alacağım arkadaşlar. Onları da yapacağım. Bundan çıkardığım zili de şu inek olan var ya, bunu üçüncü kez takıyorum ben buna. Yani iki tane zilini kopardı. Bunda zaten vardı, bu koparmıyordu da bu koparıyor. Gel bakayım kızım. Gel. Gel. Hiçbir şey duyulmuyor ki bunlarda. İyi ki de bunu aldım. Ama bunun çan olanı var. Ondan alacağım arkadaşlar. Şunda şöyle zil, şey, zincir biraz fazla geldi. Dört tane plastik cırt attım şunlara. Çünkü e, tel bağladım. Telin hayvanın boğazına batma ihtimali var diye düşündüm. O yüzden plastik cırt attım şu e, fazlalık olan demir kısmına da. Aslında bu biraz ağır gibi geldi bana ama herkes burada öyle yapıyormuş. Ben de o yüzden e, zincir olanı taktım buna. Çünkü bulmakta sorun yaşayabiliyorum. Evet, şimdi kazları ve tavukları halledelim arkadaşlar. Oradan doğru devam edelim. Kapıya kadar gelmişler. Normalde ben bunları havalar güzel olduğu zaman dışarıda bırakıyorum da hava yağışlı olduğu zamanları içeri alıyorum arkadaşlar. Gel, gel, gel. Tamam mısın? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Yanlış mı saydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Tamam. Doğru saymışım. Evet, köpeklerimizin de karnını doyurduktan sonra tavuklara yem vereceğim. Ondan sonra yumurtama bakacağım. Bakalım bugün kısmetimiz, nasibimiz neymiş. Ondan sonra da artık videoyu bitirelim. Benim de zaten artık bugünlük işim bitiyor arkadaşlar. Paşa, Kontes, ye. Aferin. Aferin benim kızıma. Aferin benim oğluma. Evet arkadaşlar, şey de geldi. Ee, Yutonglar da buraya geldi ama bir tur daha gelecekmiş galiba. Ee, çünkü garajın etrafını kapatacağız. Orada şu gazan dairesinin olduğu yeri kapatacağız. Bir de içeride hasıl yapmak için kendimize bir bölme yer çıkartacağız. Şimdi bu arada şu tavuklarımıza yem verelim. Bu arada sayalım aynı zamanda. Her zaman standart iki tanesi yerde burada. Şimdi ben bu tavuklara her zaman şu kadar bir yem bırakıyorum arkadaşlar. Sabah ola ki geç kalkarsam e, ihtimaline karşılık. Diğerleri de şöyle gördüğünüz gibi yukarıda. Hemen sayayım onları hızlıca. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tanesi nerede? Bir tanesi yok. Normalde böyle fire vermiyorduk ama.
Yanlış mı saydım diyeceğim. İki tanesi burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu akşam yanlış sayma hastalığı tuttu bende. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İki tane burada on bir. Tamam, doğru saymışım. Bir tanesi de şurada. Karlarda geziniyorlar. Ya şimdi şey oldu bende, tik oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. iki de burada on bir. Tamam. Doğru saymışım. Evet, bunları kapatalım. Bakalım bugün nasibimizde kaç yumurta varmış. Şöyle her ihtimale karşı şuraya taşı da koyuyorum ki ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Evet, son olarak yumurtama da baktıktan sonra arkadaşlar benim de artık işim bitmiş oluyor böylelikle. Maşallah üç tane. Yine feriklerden arkadaşlar. Aynen, üçü de küçük yumurta. O diğer iki tane büyük e, tavuğum arkadaşlar her zaman yumurtlamıyor. Bazen iki gün, bazen üç günde bir yumurtluyorlar. Belli olmuyor yani onlara. Çünkü onlara da ben tavuklara da öyle fazla yem vermiyorum arkadaşlar. O gördüğünüz yem veriyorum. Sabah da kapılarını açtığım zaman o öndeki yemleri de alıyorum ben aynı zamanda. Önlerinden alıyorum. Yani dışarıda börtü böcek artık solucan vesaire neyse onlarla besleniyorlar. Evet. Bir tane yumurta da yeşil. Hep bu yeşil e, feriklerden artık bu yeni yeni yumurtaya gelen tavuklardan her gün mutlaka bir tane yeşil yumurta geliyor. Evet arkadaşlar, güzel olacağını düşündüğüm diğer videolarda e, izlemek istiyorsanız Yazılımcı Köylü kanalımı takipli olmanız yeterli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.